It's a Catalonian qualifying for you today.
Herkese Williams kariyerimizden yeniden merhaba.
Welcome along to Spain, to Barcelona, and wherever you are in the world, do you feel the need?
Bugün İspanya Catalunya pistindeyiz. Barcelona'dayız.
The need for speed?
Güzel bir yarış bizi bekliyor. Son iki yarışı kazanarak geldik buraya. Williams'la bir yükselişteyiz. Şimdi Q birdeki ilk turumuzu atacağız. Hava kapalı ancak yağış beklentisi yok. Yarışta da yağmur gözükmüyor. Güzel bir havada yarışacağız. İlk sektörde güzel bir derece yaptık Magnussen'e göre. Şimdi ikinci sektörün sonuna geldik. Burada da neredeyse sıfır nokta üç daha iyiyiz Magnussen'den. Start finish düzlüğüne de çıkıyoruz. Bakalım on birinci gözüküyoruz şu anda. Seans sonunda da on dört. Albon da altıncı sırada tamamlamış. sıfır nokta dokuz saniye ile biz de sıfır nokta bir gerisinde kalmışız. Albon'un on dördüncü olarak Q ikiye geçmeyi başardık. Verstappen on beşinci olarak arkamızda Q ikiye kalmayı başardı. Zorlandı bugün.
We've dropped to P fifteen.
Şimdi Q ikinin ilk turundayız. sıfır nokta bire yakın bir derece var. Stroll'e göre daha iyi. İkinci sektörün sonunda dengelendi gibi Stroll'le dereceler. Son sektör belirleyici olacak.
Şimdi son viraja da geldik. Çizgiyi geçtik. on üçüncü sırada kalıyoruz. Albon yarım saniye farkla dokuzuncu olmuş. Q üçe kalmayı başarmış. Biz sıfır nokta yedi ile Q ikide eğleniyoruz.
Welcome along, everyone, to sunny Spain, specifically to the Circuit de Barcelona Catalunya.
on üçüncü sırada başlayacağız yarışa.
So many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in ninety-six. That win was in the rain. We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix. It's an updated track at Catalunya, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening lap times and reducing the total running to two point nine miles and fourteen turns.
dört nokta altı kilometre, on dört dönüş. Güzel bir pist.
This was actually the original setup for the track, but it hasn't been used since two thousand and seven.
Şimdi grid'e bir göz atalım.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Oscar Piastri lines up on pole position, and it's Charles Leclerc in P two.
Piastri polden başlıyor. Yanında Leclerc var.
Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Hamilton, Russell, Perez, Fernando Alonso, Albon, Stroll, Norris, Ocon, Verstappen, a Williams, Tsunoda, Gasly, Ricciardo, Magnussen, Hülkenberg, Bottas, and Zhou Guanyu.
Sainz, Hamilton, Russell, Perez, Alonso sekizinci başlıyor takım arkadaşımız Stroll, Norris, Ocon, Verstappen penaltı cezası var on iki. Biz on üçteyiz. Hemen arkasındayız Verstappen'in. Ricciardo on altı. Magnussen, Hülkenberg.
And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Sauber kilitlerse son iki cepten start alacak.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Formasyon turu başladı. Tek pit stop yapacağız. Medium'larla başlayıp sertlerle bitireceğiz. Güvenlik aracı çıkarsa daha sonra onu o şekilde değerlendireceğiz.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Ve artık yarış başlamak üzere, tüm araçlar griddeki yerini aldı. beş kırmızı ışık yanıyor. Sönmesiyle Barcelona'da start verildi. İyi bir kalkış yaptık. Verstappen'e göre on ikinci sıraya çıktık. Alpine'le yan yana gidiyoruz. Lastik lastiğe geç bir fren. İçeriye kadar girdik boşluktan. sekizinci sıraya kadar yükseldik. Harika bir start. Perez var şimdi önümüzde.
beş altı sıra kazanıyoruz. Takım arkadaşımız da sekizinci başladı. Onun da önüne geçtik şu anda. Harika bir startla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi içeriden Perez'e de bir atak. Onu da geçmeyi başardık. yedinci sıra Alonso Hamilton var önümüzde. Pistin dışına taştık biraz ancak tutunmayı başardık. Perez çok yakın şimdi. E R S'yi kullanıyoruz burada.
Okay, D R S will be enabled this lap.
D R S'ler açıldı.
You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Alonso'nun peşine tutunmamız lazım. Mor sektör yaptık. İlk sektörde
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead.
Alonso farkı bir saniyenin üstüne çıkartmayı başardı.
They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres, so try to get past.
Alonso'dan D R S alamadık burada. Beşinci tura geldik. İki buçuk saniye yaklaştı fark.
The car ahead starting to create a gap.
Sürekli önde iki sürücüler birbirlerinden D R S aldığı için yaklaşamıyoruz.
They're just starting to pull away from us now.
Şimdi içeriden bir atak yapmaya çalışıyor Perez. Müsaade etmedik. Bir ön grup treni, bir de arka grup treni oluştu. on birinci tura doğru ilerliyoruz. Çok yakın yine Perez. Lastik lastiğe bir mücadele. D R S ile yaklaştı. Ancak yine geçit vermedik. on beşinci tura girdik. Yine geliyor Sergio Perez. Yan yana gidiyoruz yine. E R S'yi sonuna kadar kullandık. Yine yerimizi korumayı başarıyoruz. Perez'e karşı.
Pistin de dışına savrulsak da şimdi içeriden tekrardan şansını deniyor. Yine iyi bir savunma yapıyoruz Sergio Perez'e karşı. Yine geliyor. on altıncı turdayız. Albon da geldi bu sefer. Yine savunmamızı yapıyoruz. Küçük de bir temas var pistin dışına savrulsak da önde kalmayı başardı. Kanadı kırılmış olabilir. Sergio Perez'in bir temas var orada. Şu anda bizde bir hasar bildirilmedi takım tarafından. Albon ve Norris geçti Perez'i. D R S düzlüklerinde virajlarda sıkıntı yaşıyor şimdi Perez. Takım arkadaşımız sekizinci sıraya yükseldi. yirmi ikinci tura girdik. Norris geliyor şimdi. Albon'la birlikte peşimizde. Perez'in bıraktığı boşluğu Norris dolduruyor. Yine yerimizi korumayı başardık. on üç saniye çıkarttı Alonso farkı.
Okay, pit in this lap and remember the speed limit.
yirmi yedinci turdayız.
We'll be penalised if we exceed it.
Pit stop zamanımız geldi artık.
Keep that in mind as you approach.
And it looks like the pit crew are out in the lane and ready to perform their magic on the car. They're gonna be aiming to achieve the fastest pit stop time possible.
Büyük ihtimalle son sırada çıkacağız. Diğer sürücülerin de pite girmesini bekleyeceğiz. Verstappen şu anda on altıncı sırada yoluna devam ediyor.
I think Williams have an issue with attaching one of the rear wheels. They'll be disappointed here.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Ve pitten çıkıyoruz. Son sıradayız şu anda.
Şimdi iyi dereceler atmamız lazım. Albon ve Norris pitteler. Bakalım geçebilecek miyiz? Çıkışa doğru ilerliyorlar.
Okay, really, really good. You hit that target nicely.
Bizden üç tur dört tur sonra girdiler.
There's a long way to go in this race, so let's keep it clean.
Ama önümüzde çıkmayı başardılar. Şu ana kadar iki sıra kaybetmiş olduk. İkisi de pitlerden önce önümüzdeydi. Şimdi ikisi de arkamızdaydı. Şimdi ikisi de önümüzde kaldı. Bu bizim için kötü bir haber. Ricciardo, o da arkamızdaydı. O da önümüzde kaldı şu anda. Ancak yumuşak lastik takmış. Tekrardan pit yapmak zorunda. Önümüzdeki otuz üç turu yumuşak lastiklerle geçiremez. Perez pitte. Şimdi onu rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Perez'i geçtik. Hatta yeniden yetişti bize Perez taze lastikleriyle on tur, on bir tur fark var lastiklerimizin arasında. Magnussen ve Bottas pitteler. İkisini de geçip on yedinci sıraya yükseldik. Bakalım tekrardan puan potasına girebilecek miyiz? Şimdi Perez yeniden atak yaptı. Burada kanadı hasar almıştı. Pitlerden önce Hülkenberg Zhou on beşinci sıraya yükseliyoruz. Ocon Tsunoda pitteler. on ikinci sıraya yükseldik. Ricciardo tekrardan pit stop'a girecek. Bir sıra daha kazanacağız. on birinci sıra. Bakalım başka pite girecek sürücü var mı? Önümüzde Albon'la on on bir olabiliriz. Yetişemezsek eğer sıkıntı. Albon ile takım bir puan kazanır. Biz ise on birinci olup puan alamayabiliriz. Şu an gözüken tabloya göre Perez yine sıkıştırıyor D R S ile. Başarılı olamadı.
Gasly Ricciardo. Gasly de geç kalmış pit stop için. Şimdi iki sıra birden kazanıp onuncu sıraya yükselmiş olacağız.
Ricciardo stopping now.
Puan potasına girdik yeniden. Çok güzel. yedinci olamasak da bir puan bir puandır. Ve Lance Stroll arkalardaydı. Yarış dışı kalmış. elli ikinci tura girmek üzereyiz. Perez geliyor. Küçük de bir temas var orada. Kanadı yine kırık. Kanadı yine kırık. Perez yine kanadını kırdı. Magnussen beş saniye arkamızda, bakalım yetişebilecek mi? elli sekizinci turda yetişti. dört beş turda farkı kapattı. Perez geride kaldı. Kırık kanadıyla cebelleşiyor şu anda. Magnussen hemen peşimizde. Yarışın sonuna kadar Magnussen'e savunma yapacağız gibi duruyor.
Okay, so gap to the car ahead, thirteen point nine seconds.
E R S'miz olmasa çok kolay bir yem olacağız. D R S ile çok rahat bir şekilde geçecek yoksa bize. Artık son tura giriyoruz.
Great stuff. It looked like you made easy work of that target.
Takım olarak çift araçla puana çok yakınız.
Let's try and keep that going right through to the end of the race.
Magnussen geliyor şimdi. İçeriden atak yapıyor.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Yanımıza kadar girdi. Lastik lastiğe bir mücadele. Yerimizi korumayı başardık. Oldukça sert bir savunma yaptık. Ve Leclerc kazanıyor. Yarışı bu şekilde bitirirsek takım olarak üç puan almış olacağız. Albon da uzun bir aradan sonra puanla tanışmış olacak.
Ve damalı bayrağa geldik. dokuz ve onuncu olarak Albon'la birlikte puan aldık. Çift araçla gayet güzel.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Bu pistte kazanmak için aracı bir bu kadar daha geliştirmek lazım. Magnussen günün sürücüsü.
And it's Monaco go go for Charles Leclerc as he takes the checkered flag and wins.
What a true show of character to fight through the grid the way they did, to not get beat down by starting so far down, and to come back and win it all just goes to show how strong this driver is.
Piastri de ikinci olmuş. Verstappen on üçüncü sıradan başlamıştı. Podyumda gözükmüyor. Perez keza bizim de arkamızda puan da alamadı.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Red Bull için kötü bir hafta sonu geçti. Sainz kendi evinde podyuma çıkıyor. Üçüncü olarak.
What an end to another fantastic weekend of racing.
Hamilton dördüncü olmuş.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Alonso beş, Russell altı, Verstappen yediye kadar yükselmiş. En hızlı turu da almış. yedi puanı cebine koymuş. Yine de iyi bir sonuç almış. Perez bir lap geriden gelmiş. Pite girmiş büyük ihtimalle. Temasımızdan sonra biz de dokuz on olarak toplamda üç puan aldık. onuncu sıradayız sürücülerde. elli üç puanımız var. Zirveden yüz yirmi beş puan uzaktayız. İki tane de yarış galibiyetimiz var. Takımlarda ise altıncı sıradayız elli yedi puanla. Aston Martin'e yetişmemiz zor gibi gözüküyor ancak diğer dört takımın üstünde yer almamız lazım. Bir dayanıklılık güncellememiz gelmedi. Tekrardan bakacağız ona. Bir güncelleme geldi ancak diğeri gelmedi.
Şu an çok da paramız yok. Puanımız yok. Güncelleme getirecek kadar yarım kalanı tamamlayalım. Şimdilik yeter. Artık önümüzdeki yarış Avusturya Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.